Arkadaşlar şimdi parabolün bir iki özellikleri var. Onlarla devam edelim. Mesela fx eşittir a çarpı x kare artı bx artı c parabolü için şöyle bir durum söz konusu. Eğer x karenin önündeki a sayısı sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru. Yani şöyle olur. İşte atıyorum şöyle olur. Sıfırdan küçükse kollar aşağı doğrudur. Şöyle olur. Teğet olur, fark etmez. Bunlar dediğim gibi bizim için önemli. Yani grafik çizimlerinde daha doğrusu önemli. Şimdi geldik tepe noktasına. <clears throat> Tepe noktası dediğimiz olay şu. Fx ax kare artı bx artı c fonksiyonunda tepe noktasını biz şöyle T, R, K ile gösteriyoruz. R'yi x ekseninden K'yı y ekseninden alacağız. Biz bu x ekseninden aldığımız R'ye simetri ekseni diyoruz. Yani bakın x ekseni iki noktada kesmiş ya, tam ortasındaki noktaya biz simetri ekseni diyoruz. R'yi de eksi b bölü 2 a'dan. Bu da arkadaşlar şuradan geliyor. Kökler toplamının yarısı. Kökler toplamının siz eksi b bölü a olduğunu biliyorsunuz. Bölü 2'den eksi b bölü 2a buradan geliyor. K sayısı da K'nın kendi formülü var ama çok karıştırıldığı için yazmamıza gerek yok. Çünkü K sayısında FR'den daha kısa yoldan bulacağız. Burada bakın birazdan sorularda da göreceğiz. <clears throat> Parabolün alabileceği en büyük değer, en küçük değer derse biz parabolde ikisinde de K noktasına bakacağız. Peki hocam neden K noktasında ikisinde de, yani en büyük en azda bakacağız? Çünkü arkadaşlar dikkat ederseniz kollar yukarı doğruysa bakın parabolün K noktası y ekseninden aldı. Bunun alabileceği en küçük değer. Çünkü eğri buradan geldi, minimum buraya kadar tekrar yükselmeye başladı. Ama şöyle olsa mesela atıyorum şu şekilde kollar aşağı doğruysa parabol geldi geldi maksimum tepe noktasına burada ulaştı. Yani bu sefer de gene K noktasına bakacağız. Şimdi tepe noktası ile ilgili sorulara bakalım. Bu arada dediğim gibi simetri eksenine dikkat ediyoruz. Tam iki noktaya yani eşit parçaya ayıracaktır. Şimdi tepe noktalarını bulunuz demiş. Tepe noktası R, K diye yazmıştık arkadaşlar. R'yi nasıl bulacaktım? Eksi B bölü 2 tane A sayısı. Eksi B'miz kaçtır? Eksi 4 bölü 2 çarpı A'sı 1. Eksi eksi artı 4 bölü 2'den R'si 2. K'yı nasıl bulacaktım? F, R yani F2 bulduğum R'yi getirip denklemde yerine yazıyorum. 2 üzeri 2 4 çarpı 2 artı 7. 4 eksi 8 artı 7'den eksi 4 artı 7'den bu da kaç olacaktır? 3. Demek ki bizim tepe noktamız kaçtır? 2'ye 3'tür.
Şimdi <clears throat> simetri ekseni. Simetri ekseni biz dedik ki R sayısı X sayısı, yani birbirine eşit olacak. R kaçtı? Eksi B bölü 2 tane A sayısı. Eksi eksiden artı K artı 3 bölü 2 çarpı A'sı zaten 2 midir? Eşittir. X sayısını X'i de 2 vermiş. K artı 3, bakın şurası 4 arkadaşlar. Karşıya çarparsam 8. K da buradan kaçtır? 5'tir. Şöyle devam edelim. Şimdi diyor ki parabolün alabileceği en küçük değer nedir? Bakın bir kere kollar yukarı doğru olduğu için demek ki bunun minimum değeri, yani bizden aslında neyi soruyor arkadaşlar? Tepe noktasındaki K sayısını. K sayısını bulabilmek için önce R'ye bakacaktık. Eksi B bölü 2 tane A sayısı. Eksi B dediğim sayı eksi 6 idi. Bölü 2 çarpı 1. 6 bölü 2'den burası 3. Getirip yerine yazdım. F3 bize K'yı verecekti. Yani 3 üzeri 2 eksi 6 çarpı 3 artı 3. 9 eksi 18 artı 3 eksi 9 artı 3'ten eksi 6. Demek ki en küçük değeri kaçmış? Eksi 6'ymış. Şimdi bakın en büyük değeri. Burada da neyi bulacağız arkadaşlar? Gene K sayısını. Peki neden? Çünkü x karenin katsayısı negatif olduğu için kollar aşağı doğru. Dolayısıyla maksimum değeri burada alacaktır. Yani K noktasında. Önce R'ye bakacaktık. Eksi B bölü 2 tane A sayısı. Eksi B'miz 6. 2 çarpı A'da eksi 1 midir? Eksi 6 bölü eksi 2'den burası 3 gelir. K da eşittir F3. Yani eksi 3'ün karesi 6 çarpı 3 eksi 13. Eksi 9 artı 18 eksi 13. Şurası 9 eksi 13'ten eksi 4 bizim en büyük değerimizdir. Şimdi bununla ilgili şöyle diyoruz. Bakın fonksiyonun alabileceği en büyük ve en küçük değer. Bakın burada gene öncelikle bulmamız gereken k sayısı. Önce bir k'yı bulalım. K'yı bulmak için r'yi bulacaktık. Eksi b bölü 2 tane a. Eksi eksiden 6 bölü 2 çarpı 1'den burası 3. O zaman k eşittir. X yerine 3 yazarsam 3 üzeri 2 6 çarpı 3 artı 10. 9 eksi 18 artı 10'dan burası kaç oldu? 1. Şimdi burada mesela bir önceki sorularda parabolde atıyorum şurada mesela bir sınırlama vermediği için şimdi kollar aşağı doğru ve alabileceği en büyük değer bu. Mesela şöyle geldi, eksi sonsuz artı sonsuz, yani her yere kadar gidebilir. Ama burada bize bir kısıtlama vermiş. Yani diyor ki tanım aralığında, bakın burası tanım aralığı, 2 ve 5'in dışına çıkamaz. O zaman şöyle diyoruz. F2 yani x yerine önce 2 yazıyorum. 2 üzeri 2 6 çarpı 2 artı 10. 4 eksi 12 artı 10'dan. Burası da artı 2 olacaktır. Bir de arkadaşlar F5'e bakıyorum. 5 yazdım. 5 üzeri 2 6 çarpı 5 artı 10. 25 30 eksi 5 bu da kaç oldu? 5. Demek ki bu en küçük değer. Bu da nedir arkadaşlar? En büyük değer. Yani demek ki bu grafik şu aralıkta 2 ile 5 yani maksimum minimum değeri alıyormuş. Şimdi geldik bu soru tarzına. Bakın bunlar da şöyle diyoruz. Burası x olsun. Burası y olsun. A, B, C, D'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi bir kere x ekseninin üst tarafı pozitif olduğu için A ve B hepsine dikkat edin x kare var. Aşağı doğruysa negatif, yukarı doğruysa pozitif. Bir kere A ve B, C ve D'den daha büyük. Biz önce A ve B arasında sıralama yapalım. Bakın yukarı doğru yani x ekseninin üzerindeki kısımda y eksenine yakın olan daha büyüktür. O zaman A sayısı demek ki B'den büyüktür. Alt kısmında da uzak olan daha büyüktür. Demek ki C de D'den büyüktür. Şu şekilde sıralamayı yazacağız. Şimdi gelelim. Demiş ki x eksenine pozitif tarafta teğet olduğuna göre, bir kere teğet olduğuna göre deltası ne olacaktır? 0. Yani b kare eksi 4 AC 0 olacak. Bir de biz yani buradan siz bakabilirsiniz zaten 4A çarpı C 0 olacak ya. Şimdi teğet olması demek aynı zamanda tam kare demek değil midir arkadaşlar? Şimdi tam kare olması için mesela atıyorum x kare artı 9 ya. Burası x eksi 3'ün karesi olabilir. X artı 3'ün karesi olabilir. Yani bunu açarsam x kare eksi 6x artı 9. Bunu açarsam x kare artı 6x artı 9. Demek ki burası ya eksi 6 olacak ya da artı 6. Artı 6 olması için P buradan kaç gelir? Eksi 2. 4 eksi P'nin eksi 6 olması için P'nin de buradan 10 olması gerekiyor. Dediğim gibi delta'yı 0 eşitlerseniz de gene aynı sonucu bulacaksınız. Şimdi biz pozitif tarafta dediği şu. Yani şurada teğet olmuş 3 noktasında. Şimdi şuradan bakalım. Mesela x eksi 3 bunu 0 eşitleyen x değeri kaçtır? 3. Demek ki burada teğet olacak. Yani buranın bunu sağlaması için ifade x kare eksi 6x artı 9 olması lazım. O zaman buranın eksi 6 olması için p'nin kaç olması lazım? 10. Buraya özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.